Hakkari, imajını değiştirmek için büyük imkanlara sahip. Türkiye'nin köşe taşı olan şehrin bu imkanları kullanabilmesi için Hakkari Üniversitesi tam bir fırsat.
Üniversite kurulduktan sonra şehrin havası yavaş yavaş değişecektir. Daha modern bir şehir olacak. Daha e, e, rahat yaşanabilir, daha rahat edilebilir bir şehir haline gelecek.
Hakkari Üniversitesi'nin rektörü Profesör Doktor İbrahim Belenli, en büyük misyonumuz moral diyor.
Bu gençlerin eğitime ihtiyaçları var. Güzel, yaşanılır bir hayata doğru gidişe ihtiyaçları var. Morale ihtiyaçları var. Bunu sağlamamız gerekiyor. Üniversitenin en önemli önceliklerinden birisi bu olacak.
Belenli'nin en büyük hedeflerinden biri bilim köyü kurmak.
Bu konuda destek arayışı içerisindeyiz. Hakkari'deki bu gençlerimizi bilimle tanıştırmak, edebiyatla tanıştırmak, sanatla tanıştırmak, yani gelecekle tanıştırmak gerekiyor.
Şimdilik geçici binalarda faaliyet gösteren üniversitenin kampüs inşaatı gelecek yaz başlayacak. Üniversitenin sosyal tesislerinin inşaatı ise sürüyor.
Buranın bitirilmesi için bir sekiz milyon lira falan daha bir ödeneğimiz gerekiyor. Bunu da temin ettiğimizde burayı tamamlamış oluruz.
Dünya T V'de yayınlanan Rasteras programı ekibiyle birlikte inşaat alanını gezen Rektör Belenli, bu tesislerin daha hızlı bitirilebilmesi için yardım talebinde bulunuyor.